Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft bir nokta yedi nokta ikide işte hayatta kalma rehberi diyelim. Rehberi Minecraft işte. Hemen başlayalım. Daha video ayarlarını yapmadım. Çok saçma. Yapacağım ama. Hazırlıksız yakalandım. Ondan dolayı hemen açıl, susam açıl. Hadi ya. Abi şaka mı bu? Ah şükür şükür şükür. Neredeyim ben? Ah ah ah. Hemen ayarlar, video ayarlar, parlaklık. Tabii ki de parlak. Tam ekran parça. Düşmüş. Açalım. Evet, survival'ımıza başlıyoruz. Umarım parlaklık bayağı geliyordur size. Yoksa kötü olur yani, videoyu koyamam. Arkadaşlar videoları on dakika gibi bir süreyle koyacağım doğrusu. Neden diyeceksiniz? Fazla artık vaktim yok, sınavlar falan var. Ondan dolayı sınavlara hazırlanıyorum. Sınavlar derken performans ödevleri çıkıyor. Daha bir sürü şey çıkıyor. Ondan dolayı yani videoları artık kısa tutacağım. Yani sizden özür diliyorum. Kısa tutmak zorundayım. Artık öyle yirmi beş dakika ya da on beş dakika gibi videolar olmayacak. on dakika ya da beş dakikalık videolar olacak. Ya on dakika diyelim, evet. Lan biz Peaceful'da mıyız? Bakın nasıl tahmin ettim Peaceful'da olduğumuzu. Arkadaşlar kimseye söylemeyelim. Hmm. Yakında mikrofon alacağım. Tabii param birikince, yakında da demeyelim. Belirli bir süre sonra mikrofon alacağım. Sesim böyle normal kötü şekilde geliyor. Ben de farkındayım. Aa, çiçek. Alalım, işimize yarar. Gel bakalım. Gel gel gel. Evet. Şu ağacı da keselim. Ama hayvan yok. Keşke bir tane survival yerim vardı. Çok süperdi. Keşke o bölümde video çekseydim. Manyak bir şeydi.
Hmm. Arkadaşlar bir de yakında hmm, işte bu seri bitmeden, aslında bitmez de hmm, bitmemesi için sizden istediklerim arkadaşlar, en az iki üç tane beğeni gerekiyor. Zorunlu. Bir de hmm, birkaç tane abone, iki üç tane olacak. Yoksa seriyi bitiririm. Yorum bir tane gerekli. Taş var, demir var diye umut etmiştim ama bazen hayallerimiz gerçek olmaz. <laughs> Bazen çıkıyor da. Kil mi var o? Kil ise süper. Evet, kil. Bundan tuğla yapacağım. Bım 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 bım. Uçuyorum. <laughs> Abi şu taştan kazmam lazım. Böyle daha hızlı kazıyor. Hı. Abi hayvan yok. Ben nasıl hayatta kaldım? Ha, çıkın. Çıkın. Baby çıkın. Geber geber çıkın. Geber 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 geber. Abi onu, aa, kasma kasma kasma. Geber. Bur geber. <laughs> Abi zombi falan yoktur deme ya. Varsa ölürüm ondan. Crafting table yapmaya vakit daha bir şey yapmadan. Ryan, sen nereye gidiyorsun? <laughs> Aferin, akıllı ol. Pig, pig olsa süper olacak. Bir de söyleyeyim, hmm, Türkçe moda geçtim. Çünkü İngilizce modda sapıttım. Beyin yetersizliği adamım, ne biçim bir iş bu. Abi videoda mıyız? Bir dakika. Videoda mıyız? Evet. Oha, beş dakikaya gelmiş bile. Ama ben bunu nasıl aşağı atacağım? Bir dakika. Heh. Evet, devam edelim. Dan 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 dan. Ama orada koyun mu var? Hayallerim gidiyor. Her neyse. Hemen bir crafting table yapalım. Bu şekilde dört tane yeri meşe tahtasını ya da tüm huş ağacı falan hiç fark etmiyor. O şekilde koyduğunuzda size crafting table verir. Çalışma masası kısaca. Alıştım crafting table demeye. Lan gelsene yün. Aferin. İlk kazmayla balta yapalım. Şu şekilde iki tane koyunca size çubuk verir. Yani iki tane böyle koyalım. Bu şekilde balta.
Ha. Bu şekilde de kazma. Hemen alalım. Umarım geceleri daha az bulanık olur. Full aydınlattım çünkü. En az ya on beş dakika olsun. Geronimo. Ah! Allah sizin var ya. Iron mu? Ha değilmiş. Hayal kırıklığına uğradım. Kulukluğuna uğradım. Taş kazalım. Taş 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 kazalım. Taş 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 kazalım. Hayal kırıklığına uğradım. Çok büyük hayal kırıklığı. Squid senin işin yok mu? Ne olursun. İşin yok mu senin? İşsiz Squid. İşin yok mu lan senin? <laughs> İşsiz Squid. <laughs> Bölüm bir. <laughs> Videonun adı bu olacak. İşsiz Squid. <laughs> Vii vii. Bölüm iki ya da üçte arkadaşlar. Maden macerası. Al bir işsiz Squid daha. Kardeşim siz sapık mısınız? Nesiniz ya? Tövbe tövbe. Sapık mıdır nedir? Kenarda dikiliyor, oynatıyor bir yerine bir yerini. Tövbe tövbe. Mojang abartmış işte bu squidleri böyle. Kardeşim squid nedir? Nereden gelmiştir? Biz nereden bilelim? Onu niye canlandırıyor ki salaklar? Üf, her neyse ya. Hakikaten çok sapık hareket ediyor squidler. Ne yapıyorsunuz? Bir... Şimdi söylemeyeyim, çok kötü ayıp olacak ya. Geber. Yeah. Sen benim önüme çıkarsın ha ağaç. Sen benim önüme çıkarsın ha. Öyle olsun, sen benim önüme mi çıkıyorsun ha? Önüme mi çıkıyorsun? Önüme mi? Önüme mi çıkıyorsun? Önüme mi? Önüme mi çıkıyorsun lan? Her neyse. Abi koyun lazım. Koyun lazım. Al işte. Al işte. Yeni bir ormana geldik. Evet, ilerliyoruz. Abi çok işsiz ya. Tövbe tövbe. Orada koyun olsun. Oradaki de ne? Abi ya. Bak birisi benim önüme koyun çıkartsın. Abi güneş batıyor. İnek. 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 Mö. O pig de var. Süper. İnek, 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 inek. Bana deri ver, bana deri ver. Abi ne oluyor, kasıyor. Bana deri ver, bana deri ver, bana deri vereceksin. Deri dedik değil mi? Ayıptır söylemesi. Salak mısın sen? Ha, bana deri ver, bana deri ver, bana deri ver, bana deri ver, bana deri ver.
Sabırlı ol Fevzi Mert, sabırlı, sabırlı, sabırlı. Aa, maden. Oh, koyun, koyun. Geber bebeğim, geber geber. Abi acıkmaya başladım. Abi kömür çık. Oh, iron. Korktum ha. Iron. Iron you Minecraft. Şimdi şuradan bir creeper gelecek. Bize bir sokacak. Anne kurtar beni, creeper öldürdü diyeceğiz. Hemen şuraya craftingimizi koyalım. Bir tane taştan kazma yapalım. Hay ben kendi ağzıma sıçayım. Arkadaşlar bu iron'ları tahtayla kazmaya çalışmayın. Zaten çok uzun bir süre sürüyor. Iron. Yes. Çok uzun bir süre sürüyor. Yani demiri tahtayla kazınması. Ondan dolayı zaten uzun sürdüğünden dolayı anlayabiliyorsunuz hiç vermeyeceğini. Bak kanka, eğer şuradan bir creeper gelirse. Evet, elmas yolunu bulduk. Abi ben bile bir şey göremiyorum o kadar. Yani siz görebiliyorsunuz mu? Aa, orada da mı? Aa, kömür! Kömür iron! Kömür iron! Yes bebeğim, yes! Yes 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 yes. Creeper ya da skeleton yok değil mi? İyi. Hemen bir tane kömür var, geldi mi? İyi. Hemen bir meşale yapmam lazım ki siz görün. İzleyenlerimiz, değerli izleyenlerimiz. Hemen şöyle. Abi korkuyorum. Dışarı çıktığımda eğer dışarıyı gece görürsem direktman bir yatak yapıp uyuyacağım. Şuradan bir creeper gelecek, öldürecek beni. Korkuyorum ya. Korkmak da haklı değil miyim? Korkuyorum işte ya. Allah'ım ya, söyledim ama korkuyorum. Of ya, çok korkuyorum abi. Bir Herobrine gelecekmiş. Aa, altıma sıçtım anne. Benim altımı temizle diyecekmişim. Gece oluyor. Yandık. Ah şu ilk gece ya. Ah şu ilk gece. Nefret ediyorum şu ilk geceden. Hileleri açacağım, sabah yapacağım. Şaka yapıyorum. Ben hileci miyim abi ya? Oradan da çıksaydı yuh derdim zaten. Abi derinde değiliz. Bu kadar kömür ne işimize? Altın mı demir mi çıkacak, ne çıkacak? Altın çıkmaz da demir çıkabilir. Zaten bu noktada sadece demirle kömür oluyor. Bir de şansımız varsa lav. <laughs> Aşağı düştü. Bir dakika, iki dakikaya geliyorum arkadaşlar. Özür dilerim.